Merhaba sevgili öğrenciler. Dördüncü sınıf matematik dersinde konumuz geometrik cisimlerin açılımı. Açılımı veren küpü oluşturalım. Bildiğiniz gibi küp, çevremizde eskiden bakkallarda bisküvi kutuları olurdu. Küp şeklindeydi. Tavladaki zarlar küp şeklinde. Bunlar küpe örneklerdir. Küpün sekiz tane köşesi, on iki tane ayrıtı ve altı tane karesel bölgeden oluşan yüzeyi vardır. Karesel bölgeler aynı olduğu için bütün ayrıtlar da birbirine eşittir. Köşeler şunlar, ayrıtlar on iki tane, yüzeyler de altı tane. Siz de arzu ederseniz evde altı tane farklı renkten kare çizerek ve bunları birleştirerek bir küp oluşturabilirsiniz. Bunu yaptığınızda daha güzel yaparak öğrenmiş olacaksınız. Köşelerini, e, kenarlarını, ayrıtlarını ve yüzeylerini göreceksiniz. Hatta bunu yaparken karelerden iki tanesini maviye, iki tanesini yeşile, iki tanesini de sarıya e, olacak şekilde ya boyayarak kesin ya da el işi kağıtlarını o renklerde kullanın. Ve o yüzeyler, aynı renkli yüzeyler karşılıklı gelecek şekilde küpü birleştirerek oluşturun. Sonra da keserek açın ve hangi renklerin karşılıklı geldiğini daha güzel görmüş olacaksınız. Mesela her küpün açılımı aslında bir küp oluşturmaz. Her şekil kapatıldığında bir küp oluşturmaz. Farklı şekillerde açabiliriz küpü ama dediğim gibi bazen bu açılımları kapattığımızda küpü elde edemeyebiliriz. Mesela şu ilk örnekte numaralandırılmış yüzeyler var. Bunu kapattığımız zaman bir ve üç numaralar, iki ve dört numaralar, beş ve altı numaralar karşılıklı birbiriyle karşılıklı olacak şekilde gelecek. Şu küpte ise bir ve üç, iki ve dört, beş ve altı yine karşılıklı olacak. Burada ise A ve B, B ile E, R ile F karşılıklı yüzleri oluşturacak. Şurada da işte siz bunu keserek yapabilirsiniz. Mavi ile mavi kapattığımızda yeşil ile yeşil, kırmızı ile kırmızı da karşılıklı gelecek. Şuradaki gibi yan yüzeyler mavi, alt ve üst yüzeyler yeşil, ön ve arka yüzeyler de kırmızı. Bunların hepsi bir küpün açılımını vermişken şu şekil küpün açılımını vermez. Halbuki altı tane karesel yüzey var ama bunu asla birleştiremeyiz küp yapmak için. Çünkü taralı bölgenin karşısında başka yüz yoktur. Demek ki her küpün açılımı ya da her e, altı kare küpün açılımını meydana getirmiyor. Şimdi Size başka bir küp çizeyim. Bunun üzerinde de bir soru soralım. Bir küp açılımı vereyim. Şöyle bir yine altı tane kareden oluşan bir açılım verelim. Numaralandıralım bunları. Biraz da birbirine daha eşit gibi çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sorumuz şu. Hangi sayılarla numaralandırılmış yüzeyler karşı karşıya gelir? Karşılıklı gelir de desek olur. Burada kapattığımızda bir ile üç, dört ile altı, iki ile beş karşılıklı yüzleri oluşturur. Siz bunları evde hiç üşenmeyin. Cetvel kullanarak altı eş kare yapın ve tahtada çizdiklerinizi uygulayacak şekilde çizin, kapatın. Hangilerinin kapanıp hangilerinin kapanmadığını çok daha net yaparak, yaşayarak görmüş olursunuz. Küp bir geometrik cisimdir zaten. Geometrik cisimlerin e, üç boyutu vardır biliyorsunuz. Cisimlerin eni, boyu ve yüksekliği. Bir şöyle soru da sorarak konumuzu bitirelim. Şöyle de silelim. Şöyle bir çizim yapacağım. Pek de düzgün olmasa da şöyle daha düzgünce Çizelim. Evet. Burada kaç tane küp var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane küp var. Çünkü arkadaki küpleri de sayıyoruz. Bu şekilde beş küp vardır. Bir şekil daha çiziyoruz ve bitiriyoruz. Şöyle küpler çizelim. Şöyle olacak şekilde. Şuradan da çiziyoruz. Bu küpe üstten baktığımızda şeklin görüntüsü hangi şıkta verilmiştir? Şeklin üstten görünümü. Şunları çizelim. Son olarak şunu da çizelim. Şimdi burada dört küp, buraya da üç. Sizce yukarıdan baktığımızda bu küpün görünümü hangisidir? Yukarıdan baktığımızda biz bir küp, bir küp, bir küp, bir küp, bir küp, bir küp göreceğimiz için cevap D şıkkıdır. Bu ünitenin sonunda ya da konunun sonunda unutmayacağımız tek şey küpün altı eş karesel bölgeden oluştuğu, sekiz köşesinin on iki ayrıtının olduğudur ve her açının küpü vermez, bunu bileceğiz. Karşılıklı yüzeylerin hangi şekillerde bir araya geleceğini mutlaka düşünerek karar vereceğiz. Teşekkür ederim.